Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir model çalışacağız arkadaşlar. Bakın şöyle ipim üç buçuk numaralı şiş kullanacağım. Ben şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Modelimiz dört ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. Bakın dört artı dört artı üç ilmekte fazladan ekliyoruz. dört ve katları artı üç ilmekle başlayacağız. Toplamda on dokuz ilmekle dört model kurmuş olacağız arkadaşlar. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Pardon, yirmi ilmekle. dört ve katları şöyle bakın dörderli gruplara ayıracağız. bir model, iki, üç, dört model, üç ilmekte kenarlar için üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. on dokuz ilmekle çalışacağız. Şimdi şişimi çıkardım ve modelimin yapımına geçiyorum. Sizler dört ve katları, yani dört artı dört artı üç ilmek daha ekleyeceğiz. dört ve katları artı dört, üç ilmek. O şekilde kurarsınız arkadaşlar. Bakın kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi kendime alıyorum. Bir ilmek ters. Bakın. Şöyle ipimi kaldırayım arkadaşlar. Bir ilmek ters ördüm. bir, iki, üç ilmek düz. bir ters, üç düz. bir ters, üç düz. bir ters, bir, iki, üç ilmek düz, bir ters, kenar ilmeğim düz. Bakın arkadaşlar. Birinci sıramızı bu şekilde gruplandırdık, ördük. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz. Bir ters, iki, üç ilmek ters ördüm. Bir ilmek düz. Bakın şimdi. Burada üç tane tersimiz var. bir, iki defa doladım, ters ördüm. bir, iki defa doladım, ters olarak ördüm. bir, iki defa doladım, ters ördüm.
Sonrasında bir ilmek düz, bir, iki, üç ilmek ters. Bakın normal ters ördüm. Bir düz. Yine buradaki ilmeklerimi bakın. bir, iki defa doladım, ters ördüm. bir, iki defa doladım, ters ördüm. iki defa doluyorum, ters olarak örüyorum. Bir kenar ilmeğim düz. Bakın burada bir ilmeğim düz ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ters. Bakın şimdi burada bakın üç e, ikili almıştım. Şöyle uzatıyorum. bir, iki, üç ilmek. iki ilmeğimi bakın şu üçüncü ilmeği bırakıyorum. Baştaki iki ilmeğimi alıyorum. Bu üçüncü ilmeği iki ilmeğimin içerisinden geçirdim. Bakın şöyle. Sol şişime takıyorum ve düz olarak örüyorum. bir, iki, üç. Devam ediyorum. Bir ters, bir düz, iki, üç ilmek düz. Bir ters. Yine burada bakın iki defa dolamıştık. bir, iki, üç, üç ilmeğimi alıyorum. Şöyle iki ilmeğimi önden aldım bakın arkadaşlar. Bu en sonda, sondaki şu üçüncü ilmeğimi iki ilmeğimin içerisinden geçiriyorum. Ve sağ şişimi alıp bir, iki, üç düz olarak örüyorum. Bakın. Bir ters, üç tane düz. Bir ters, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın modelimizin ön yüzü bu şekilde. Daha henüz belli değil arkadaşlar. Devam ediyoruz. Modelimin arka yüzündeyim. Bir tane düz. Bir ters, iki, üç ilmek ters ördüm bakın. Bir düz. Yine burada bir önceki sırada bakın ikişerli örmüştük. Yani iki defa dolayıp ters örmüştüm. Bir, iki defa doluyorum. iki, bir, iki defa doladım ve üç ilmeğimi bu şekilde ördüm. Bir düz, bir, iki, üç ilmek ters. Bir ilmek düz. Yine ikişerli dolayarak bu ilmeklerimi de örüyorum bakın. bir, iki, üç ilmeğimi de aynı şekilde ikişerli dolayıp ördüm. Bir düz, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Burası modelimin arka yüzü. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım ve bu sıradaki ilmeğim ters. Kenar ilmeğim ters. Bakın burada şimdi üç tane ilmeğimiz vardı. bir uzattım. iki, üç. Bu iki ilmeğimi alıyorum. Üçüncü ilmeğimi iki ilmeğin içerisinden geçiriyorum şöyle çaprazlama. Düz olarak örüyorum sırayla. iki, üç tane düz. Bakın. Bir ters, bir, iki, üç ilmek düz. Bir ters. Tekrar ilmeklerimi uzatıyorum. iki ilmeğimi alıyorum. Bakın üçüncü ilmeğimi iki ilmeğin içerisinden çaprazlama geçiriyorum. Bir düz, iki, üç ilmek düz. Bir ters, bir, iki, üç düz, bir ters ve kenar ilmeğim de düz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim arkadaşlar. Modelimizi kaydıracağız. Bir düz, bir. Bakın burada şimdi şöyle göstereyim. Burada bakın şu sırada artırma yapmıştık. Şimdi bu üçlüde, yani üç, şu üç terste ikili dolama yapacağız. Bakın bir, iki defa doladım, ters olarak ördüm. bir, iki defa doladım, ters olarak ördüm. Ters olarak ördüm. Bakın. Bir düz, bir, iki, üç ilmek ters. Bir düz. Tekrar bakın bir, iki defa doluyorum. Ters olarak ördüm. bir, iki defa doladım, ters ördüm. iki defa doladım ve ters ördüm. Bakın. Bir düz. Burada yine üç tane ilmeğimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi, bakın bu aradaki ilmeğim düz ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Şimdi modelimin ön yüzüne geldik arkadaşlar. Bakın şöyle bir görüntümüz oluştu. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın bir ilmek ters, bir düz, iki, üç ilmeğimi düz ördüm. Bir ters. Burada şimdi üç tane bakın düz ördüğümüz sırada bir uzattım, iki, üç ilmeğimi uzattım ve iki ilmeğimin içerisinden üçüncü ilmeği şöyle çapraz geçiriyorum. Ve sırasıyla bir düz, iki, üç ilmek düz ördüm bakın. Bir ters, üç tane düz. Bir ters. Şimdi burada yine uzatmalarımı yapıyorum. iki ilmeğimin içerisinden geçirdim. Sırasıyla düz olarak örüyorum ilmeklerimi. Bakın üç tane düz. Bir ters, kenar ilmeğim de düz. Bakın. Şimdi devam ediyorum. Modelimin arka yönündeyim. Ve devam ediyoruz. Çok kolay ve güzel bir model arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın buradaki ilmeğim düz. Şimdi burada yine aynı işlemi yapacağız. bir, iki defa doladım, ters örüyorum. iki defa doluyorum ve ters örüyorum. Şimdi bir düz, üç ilmek ters. Bir düz, bir, bakın bir, iki defa doluyorum ve ters. bir, iki defa doladım, ters. iki defa doladım ve ters ördüm. Bir düz, yine üç tane ters. Kenar ilmeğim düz. Bakın bu şekilde. Burası arka yüzü. Şimdi modelimin burası da ön yüzü arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek ters. bir, iki, üç ilmek düz. Bir ters. bir, iki, üç ilmek düz. Bakın iki ilmeğimin içerisinden geçiriyorum ve sırasıyla düz olarak örüyorum. bir, iki, üç. Bir ters, üç tane düz. Yine bir tersimi ördüm ve üç ilmeğimi bakın uzattım. iki ilmeğimin içerisinden üçüncü ilmeği geçiriyorum ve sırayla düz olarak örüyorum. Bir ters, kenar ilmeğim de düz. Bakın şöyle modelimizi iki defa kurmuş olduk arkadaşlar. Şurası bir model. Şimdi modeli bu tarafa kaydırdık. Burası da bir model. Şimdi bu sıramızda arka yüzünde ise modelimizi tekrar buraya kaydıracağız. Dönüşümlü olarak devam ediyor arkadaşlar. Bakın ben daha önce çalışma yapmıştım. Şöyle. Bakın gerçekten çok güzel bir model. Kolay model arayanlar için erkek yeleklerine, erkek bebeği yeleğinde kullanabilirsiniz. Yetişkin erkeklerde hani süveterdir, hırkadır yapabilirsiniz. Yine yelekler yapabilirsiniz. Bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Dilediğiniz örgülerde kullanabileceğiniz çok güzel bir model arkadaşlar. Bakın bu şekilde lastikli yaptım. Bu da lastiksiz olarak. E, dilerseniz lastik kullanabilirsiniz. Dilerseniz kullanmayabilirsiniz. Her türlü de güzel oldu. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.